İstanbul'un en iyi helal ekonomik oteli olan Ottomans Life Deluxe Hotel'i incelediğimiz bu videomuza hoş geldiniz. Ottomans Life Deluxe Hotel, İstanbul'da Süleymaniye Camii'ne iki sekiz kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Bir restoranı, ücretsiz özel otoparkı, fitness merkezi ve ortak salonu vardır. Bu tesiste aile odaları ve misafirler için teras bulunmaktadır. Otel konuklarına yirmi dört saat açık resepsiyon, oda servisi ve döviz bozdurma hizmeti sunmaktadır. Klimalı odalarda çalışma masası, su ısıtıcısı, buzdolabı, minibar, kasa, düz ekran T V ve duşlu özel banyo bulunmaktadır. Tüm konuklar ücretsiz Wi-Fi erişimine sahiptir ve bazı odalarda veranda vardır. Otel odalarında nevresim ve havlular bulunmaktadır. Tesiste her sabah kontinental ve açık büfe kahvaltı seçenekleri sunulmaktadır. Konuklar kapalı havuz, hamam ve sauna içeren sağlıklı yaşam merkezinde veya bahçede rahatlayabilir. Ottomans Life Deluxe Hotel'de bir iş merkezi ve ütü olanakları bulunmaktadır. Mısır Çarşısı üç beş kilometre, Sultanahmet Camii ise dört dört kilometre uzaklıktadır. İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı Otele otuz dokuz kilometre uzaklıktadır. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otelde bulunan tüm yiyecekler helaldir. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel bir Müslümanın namaz kılmak için ihtiyaç duyduğu araçları sağlar. Beşincisi, otel uygun fiyatlı. Altıncısı, otel muhafazakardır ve her türlü tezahürü veya İslami olmayan uygulamaları yasaklar. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Ottomans Life Deluxe Hotel hakkında detaylı bilgiye videonun altındaki açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.